Teraziler ve yükselen burcu terazi sevgili dostlar. Evet, Ocak ayının ikinci haftasındayız. 6-12 Ocak haftası efendim, bu hafta yönetici gezegeniniz Venüs. Balık burcunda ve hafta boyunca orada olacak. Sizi gerek günlük işlerinizde, iş hayatınızda, sağlık gibi konularda, genel kişisel bakım gibi konularda Venüs'ün desteğini almaya bu alanlardan devam edeceksiniz. Diğer yandan Güneş Oğlak burcunda, ev, yaşadığınız yer, aile içi durumlar, konular, kişilerle olan bağlantılarınız, yaşam yerinizle ilgili de bazı gündemleriniz var. Çünkü orada bir de yeni ay yaşamıştık 31 Aralık günü. Bazıları belki partner ilişkileriyle ilgili olabilir ve burası özellikle tabii ayın ortasında 15'i gibi biraz daha netleşecek buradaki durumlar. Diğer yandan en önemli transitimiz tabii ki Mars pazartesi günü Yengeç Burcu'na geçiyor. Retro olarak geri geri geliyor ve 29 derece Yengeç Burcu'nda olacak. Terazi burçları hayatınızın tepe noktasına bir Mars yerleşiyor efendim. 25 Şubat'a kadar burada retro yapacak. Daha sonra retrosu bittikten sonra 18 Nisan'a kadar da hala Mars hayatınızın tepe noktasında durmaya devam edecek. Ama tabii en önemli kısmı giriş kısmıdır ve bu hafta mücadele, hayatla kavga, hayatta verdiğiniz emek, mesleki hayatınızda ya da normal rutin, işte kendi özel hayatınız, iş yaşamınız, eşiniz, partneriniz veya diğer hayat alanlarında da oldukça mücadeleli bir süreç işaret ediyor sizi. Tavsiyem şudur: zaman zaman hayatta böyle mücadele etmekten sıkılabilir, bıkabilir, vazgeçebilir, bırakabilirsiniz. İşinizden bıkkınlık gelebilir eğer çalışıyorsanız ya da hayatta diğer her zaman normal hayatın içinde var olan ufak tefek bazı sıkıntılar bile zaman zaman insanın enerjisini tüketebilir. O yüzden terazi burçları burada kendinizi çok fazla zorlamayın lütfen. Çünkü Mars'ın retro hali zaten çok olan bir halidir bu. Bilhassa ikili ilişkileri, evlilik ve ortaklık ve ama özellikle evlilik ilişkilerindeki teraziler birazcık daha, bir tık daha yorulabilirsiniz ya da mesleki anlamda bir proje, bir iş, bir hukuki süreç gibi bir durumla, büyük bir iş projesiyle de mesela ilgileniyor olabilirsiniz. Bu alanlarda verimliliğinizi düşürebilecek bazı durumlarla tabii zaman zaman diyorum, her zaman değil, karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu hafta özellikle pazartesi, salı günü bu alan, ilişkiler alanı çok aktif gözüküyor. İkili ilişkiler, ortaklı işler vesaire. Burada bazı konuşmalar, Başlangıçlar veya bazı plan ve programlar gelişebilir sevgili terazi burçları. Hafta ortasında paylaşılan kaynakları konuşacaksınız. İşte eşinin, ortağının veya kendinin, işte borç olabilir, banka işleri olabilir, finansal konular yani gündeminizde olacak. Özellikle çarşamba ve cuma arasında. Ve burada bazı sürpriz gelişmeler de yaşayabilirsiniz ve hafta sonu cuma, cumartesi belki küçük bir tatil, belki küçük bir gezi veya biraz daha araştırmaya yönelik bir durum ve çok fazla iletişim trafiğinin olduğu bir hafta sonunda yaşayacaksınız. Sizin için böyle gözüküyor. Ve pazar günden itibaren artık bu bahsetmiş olduğum kariyer evinize gelen ay ile beraber dolunay, ayın 12'si dolunay fazı başlıyor. Ayın 15'inde tam olarak burada tam tepe noktanızda bir dolunay gerçekleşecek. Teraziler için ve diğer tüm öncü burçlar için tabii ki önemli bir dolunay olacak bu. Ülkeler bazı için aynı şekilde teraziler hayatında yeni bir yön verme durumuna, kararına götürebilir. Mesleki anlamda bir yenilik getirebilir. Burada bir geçiş süreci yaşıyorsunuz. Çok önemli kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Sizi zorlayan, iten bazı durumlar varsa ama yine de Mars'ın burada retro olduğunu unutmayın lütfen 25 Şubat'a kadar. Çok ciddi temel kavramlarla ilgili bence biraz daha sürece yayın diyeceğim sevgili terazi burçları. Oldukça yoğun bir hafta yaşayacağız. Güçlü etkiler var. Hatta pazar günü de ayın 12'sinde 18 aylık düğümlerin artık burç değiştirdiği bir gün olacak. Güney düğüm artık Oğlak Burcu'na geçiyor. Burada aslında teraziler, <clears throat> özür dilerim, terazilere çok büyük bir rahatlama geliyor. Düğümler yer değiştiriyor pazar günü. Balık burcuna geçen de bir kuzey düğüm var. Bu da şu demek oluyor. Sizi yoran her şeyden aslında artık uzaklaşıyorsunuz. Bitiriyorsunuz. Bir sayfayı kapatıyorsunuz. Özellikle Başak Balık aksında bir gezegen, bir asteroid, bir önemli bir derece varsa Başak ve Balık aksında önemli gelişmeler yaşanabilir. Dediğim gibi 18 aylık çok uzun bir süreç ama burada hep kadersel gelişmeler olur ama teraziler için çok faydalı çalışacağını da söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın, mutlu haftalar.